Hiçbir vasfı olmayan, sadece saha işçisi. Bunu yanlış anlamayın yani, aşağılamak için falan söylemiyorum. Hakikaten hiçbir meziyetleri yok yani. otuz dokuz bin lirayla kırk dokuz bin lira, kırk dört bin lira arasında maaş almaya başlamışlar. Hatta Temmuz zammını aldığında en azınınki kırk altı dokuz yüz, diğerlerininki de elli iki elli dört bin liraya kadar çıkıyor. Oysa bu ülkede fakülte mezunları bile o maaşları almıyorlar. Ben e, bu düşüncelerle e, maaşlarını düşürdüm. Ha, dedim ki dava açarsınız da asgari ücrete düşürürüm dedim. Davayı açtılar. Davayı açanların asgari ücrete düşürdüm. Açmayanlara yirmi beş bin lira ödemeye devam ettim. Hala da öde, ödüyorum yani. Düzgün çalışan hiçbir işçinin şeysini yapmam. Adam e, belediye ortağa girmiş. Muhakkik geldi. Gerekli tespitleri yaptı. Belediye girmek giren paralar